Efendim İnce Ayar'a devam ediyoruz. Şimdi size pazartesi günü hatırlayacaksınız bir şeyden bahsetmiştim ve demiştim ki ya maalesef ben bununla ilgili olarak ziraat fakültelerinden konuşturacak kimseyi bulamadım. Ondan sonra da hani isteyenler haberi işte şu adresten bulabilirler vesaire diye konuşmuştum ama fikri takip işin peşini bırakmadık. Şimdi ben önce size haberi aktarayım. Şimdi Almanya'da bir Federal Risk Değerlendirme Enstitüsü var ve bu enstitü tarafından yapılan bir araştırma var. Bu araştırmanın sonuçları 15 Temmuz pazartesi günü internette yayınlandı. Buna göre bazı bitki çayları hayvanlar üzerinde yapılan deneylerde kanserojen etkisi olduğu tahmin edilen, düşünülen, daha doğrusu tespit edilen maddeler içeriyor. Peki neymiş bu? Büyük miktarla, tabii söylemesi bile hakikaten dertli bir şey. Pyrrolizidin alkolit olarak, PA olarak adlandırılan bir zehirli madde. Doğada yaklaşık 6000'den fazla bitkide bulunan bu madde ve bu maddeyi bitkiler ne yapıyor? Haşerelerden korunmak amaçlı olarak salgılıyorlar. Şimdi uzmanların iddiası şu: bu maddenin karaciğer rahatsızlığına ve kansere yol açabileceği konusunda uyarıda bulunuyorlar. Özellikle de çocuklar ve hamile kadınlar için, tabii ki bebeklere verilen çaylar da var bildiğiniz gibi, işte yok gaz sancısı o bu için. Şimdi hakikaten bu meselenin konuşulması lazım. Biz de elbette bu meseleyi konuşacağız. Söylediğimiz gibi yani bunu ben ziraat fakülteleriyle konuşmak istedim ama oralardan bir sonuç alamadık. Sağ olsun benim imdadıma yine bir hoca yetişti. Daha önce de görüşlerini almıştık ama sağ olsun Korkut Hoca bizim için bu konuya da baktı. Uskudar Üniversitesi Molekuler Biyoloji konusunda Uskudar Üniversitesi'nin öğretim üyesi olan Korkut Ulucan Hoca bizimle birlikte. Hocam günaydın, hoş geldiniz İnce Ayar'a.
Günaydınlar, hoş bulduk, iyi yayınlar.
Sağ olun hocam, bu maddenin adı çok zor, söylemesi bile çok zor. Ben PA dedim ama bunun tam okunuşu var mı hocam Allah'ınız aşkına?
Genel olarak alkolit demek daha doğru. Çünkü bunların farklı farklı çeşitleri var.
Hı hı.
Zaten bunlar bitkilerde çok fazla sayıda bulunan metabolit adını verdiğimiz bir kısmı ara metabolittir. Yani bir madde bir maddeye dönüşürken ilk farklı bir maddeye dönüşür. Ondan daha sonra son ürüne döner.
Hı hı.
Ama bazıları da sizin de dediğiniz gibi son maddedir ve bunlar da bitkilerin gerek metabolizmasında kullandığı, gerekse dediğiniz gibi farklı türlere karşı silah olarak kullandığı bir maddeler.
Hı hı.
Bu her canlıda vardır, bizlerde de vardır bu tarz maddeler, antikor adını verdiğimiz.
Hı hı.
Bu her canlının doğasında olan belli metabolik maddeler diyelim. Genel olarak alkolik diyebiliriz bunlara.
Anladım. Peki hakikaten okuması zordu. Söyleyinceye kadar akla karayı seçtim. Peki hocam şimdi Almanya, yani şimdi Almanya'dan gelen hani Federal Risk Dairesi bir araştırma yaptığınca ciddiye almak lazım deniliyor.
Evet.
Şimdi bahsettiğimiz özellikle kanserle ilgili dert de aslında hücre yapısının bozulması ile ilgili bir şeyden bahsediyoruz. Bizde bitkisel olan her şey hani iyidir denir ama hani zehirli mantarlar haricinde nasıl bakmak lazım bu araştırmaya ya da bu açıklamaya?
Doğru. Şimdi bakın hani bu çok bildiğimiz bir deyim veya tabirdir ya, her şeyin fazlası hani ve azı, hani azı kadar fazla zarar deriz.
Hı hı.
Şimdi bakın o çalışmada da ben de hani inceledim o çalışmayı, sonuçlarını. Yalnız şöyle bir durum var. Bakın şimdi biz o örnek veriyorum, o bitki çayını biz normal bitkiden elde edip hani bunu konsantre olarak kendimiz yaptığımız zaman evlerimizde şöyle düşünebiliriz. Biz o bitki çayını doğal ortamıyla beraber bitki çayı haline getiriyoruz. Yani orada bakın hücrelere verilen hücre, hani ilk başta hücre kültürü, daha sonra hayvanlara verilen, zerk edilen miktar biraz daha saf olan hali. Yani bu ne demek?
Hı hı.
Biz zaten onu doğal ortamında alıyoruz.
Hı hı.
Şimdi burada önemli olan soru şu. Biz bunu zaten doğal aldığımız zaman o madde diğer maddelerle etkileşime girdiği zaman gerçekten aynı kanserojen etkiyi yapacak mı?
Hı hı.
Muhtemelen bakın biz yıllardır bitkilerden ilaçlar üretiyoruz, değil mi? Onları kullanıyoruz.
Evet. Evet.
Zaten birçok tedavi de biz bitkisel organizmalardan yararlanıyoruz tedavide, onlardan yardım alıyoruz.
Hı hı.
Demek ki bunlar kendi doğal ortamlarında bulunduğu zaman bizlere normal şartlarda söylüyorum o kadar çok zarar verecek durumda değiller. Bir de şunu da düşünmek lazım.
Hı hı.
Doğrudur. Biz şimdi ne yapıyoruz? Bir maddenin zararlı olup olmadığını ilk başta Petri kabı dediğimiz özel ortamlar vardır. Hücre kültürleri yapıyoruz.
Hı hı.
O hücre kültürlerinde farklılıklarına bakıyoruz. Daha sonra istediğimiz sonuçları alırsak hayvan modellerine geçiyoruz. Şimdi bakın hayvan modellerinde kanserojen yaratan her şey insanda yaratacak diye bir şey yok. Ama bunun tersi de olabilir tabii.
Hı hı.
Yani hayvan modeli çalışırsınız. Aa dersiniz tamam bunun bir etkisi yoktur ama bunu insana verdiğiniz zaman daha farklı etki yaratabilir. Yani aslında böyle bu kadar korkutucu veya bu kadar
Hı hı. O kadar dehşet verici bir şey değil. Bir de şundan yana rahatlamak lazım hocam.
değil.
Almanlar her şeyin organiğini bulabilir ama biz o kadar organiğini bulamayız nasıl olsa.
<laughs> Kesinlikle.
Hani muhakkak bizde bir elden geçirme veya benzeri bir işlem olmuştur. Dolayısıyla da hani böyle bakmak lazım ama aslında hani bunların araştırılıyor olması bile başlı başına iyi bir şey. Hani bilimin bir boş alan bırakmaması gerekiyor insan hayatıyla ilgili.
Tartışmasız.
Bana da son derece doğru geldi bu açıdan. Vallahi hocam çok çok teşekkürler bizi aydınlattığınız için. Ama ben şöyle bir şey de düşünüyorum.
Ne demek?
Abartmayalım değil mi? Yani her şeyi kardeşim kararında için öyle hani vay bu bitki çayı coştum bundan 30 tane içiyorum derseniz başınız belaya girebilir.
Kesinlikle. Bakın çok ilginç bir şey söylemek istiyorum. Yeşil çayı yıllarca övüldü şöyle şöyle ama onun da fazlasının zararlı olduğu anlaşıldı.
Hı hı.
İşte uzmanlar dedi 4-5 bardak hiçbir şey yoktur. Sonra başka bir grup dedi hayır dedi, işte bunu 2'de kısıtlı tutun, işte şu maddeler Vücudumuza çok fazla gelecek, bu da buna neden olmaktadır diye. Hani o yüzden dediğiniz gibi kararınca tüketmek her zaman yararlıdır.
Evet vallahi öyle olsun hocam. Hatta başka da bu konuda ne söylesek lafı güzel olacak diyelim. Çok çok teşekkür ediyorum hocam bizimle birlikte olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim.
Saygılar sunuyorum. İyi çalışmalar.
Estağfurullah.
Hoşça kalın.
Estağfurullah. İyi yayınlar.
Sağ olun.
İyi akşamlar.
Sağ olun hocam. Evet, gördüğünüz gibi bilime bakmak lazım. Bu araştırmanın ben devamında yine takip ediyorum Almanya'dan. Yeni bilgiler geldiği zaman da sizinle paylaşacağım ama.